Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok istek üzerine GYM savaşı için Gym'e gittik. Şimdi sarı takımın elinde bir GYM var. Çok güçlü bir şey değil. O yüzden hemen şurada Flareon'la saldıracağım. Bir dakika, bu ne şimdi?
Yanında kim var senin?
De yanımıza Sir. Go diyelim bakalım. Evet, savaşa başlıyoruz herhalde. Ha, Pinsir'i mi seçtik şimdi? Nasıl vuruyoruz? 165'lik ama bu. Kaç kaç vur. Kaçamıyor muyuz yan tarafa ya? Golbat'ı seçelim bakalım. Helal olsun Golbat'ıma. Ölmedi ama. Hah, öldü. Şimdi başka bir şey gelecek. Oo, Golbat vs Golbat. Oo, 400 canı var ama. Acaba biz defansa mı şeyi koyduk ya? Flareon'u. Şimdi arkadaşlar bu gym'i ele geçince bize bir sürü şey verecek ki ele geçeceğimizi umuyorum yani. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Ama öleceğiz galiba. Bir dakika. O vuramazsa bize ölecek. Öl öl. Aa, bizi öldürdü. Pinsir. Buna vuramaz ki. Oo. Evet, Golbat'ımız. Bizimki de bir iki vuruş yapsa alacak onu. Vurmuyor ama. Ha, vursanıza. Güzel mi? Vursana. Ah, aldık, evet evet. Evet, aldık galiba. Bizim elimizde mi artık? Bakıyorum. Ne oldu, alamadık mı? Bir dakika, Pokemon'larımıza bakalım. Flareon burada duruyor ya. Ona saldırmak istiyordum ben. Alamadık galiba. Bir daha savaşacağız o zaman. Şuna basalım bu sefer ve bununla savaşalım. Bu her türlü alır herhalde. Güçlü Pokemon, bir dakika. Kapat. Golbat burada. Şu Golbat'ın yerine o Golbat'ımızın öldü galiba o. Neyse, devam edelim. Şimdi bakalım neyle çıkacağız. Nidorino. Buna nasıl vuralım ki biz? Biz yerdeyiz. Bir dakika, değiştirelim. Golbat'a Golbat yapalım. Vur, vur, vur. Buna güzel bir hasar vermemiz gerekiyor ya. Yana kaç, yana kaç, yana kaç, yana kaç. Vur. Ya vuramıyoruz ya.
Ne, bunu alırız herhalde. 500 şeyi var. O da bayağı iyi vuruyor. Vur vur kaç. Vur kaç kaç. Vur. Vur. Biz nasıl seçiyoruz o vuruş hamlelerimizi acaba? Heh, iyi onu aldık. Kaç kaç. Ha, aldık mı? Oh, Gym'i aldık. Gym bizde artık. Yok, bizde değil mi? Basalım. Şimdi oraya bir Golbat bırakalım. Artık orası bizde. Bakalım. Aynen, artık bizde burası. İşte Gym böyle ele geçiriyor arkadaşlar. Ama bayağı da bir şey öldü ya. Buna bir şeyleri basacağız artık. Potion motion ne varsa basacağız. Öbürleri nerede? Öldü mü onlar? Bizim Golbat bu ölmüş zaten. Bu videodan diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gym böyle ele geçiriliyor. Başka video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.